Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Alight Motion'dan nasıl edit yapılır onu göstereceğim. Hadi o zaman başlayalım. Alight Motion açıyoruz ve yeni proje oluşturuyoruz. Sonra klipleri ekliyoruz. Klipleri ekledikten sonra istediğimiz şarkıyı ekliyoruz. Videodaki şarkının sesini çıkarmak için sesi çıkara basıyoruz. Sonra klipleri ayarlıyoruz. Patlama kısmını anlamak için sese bakıyoruz. Eğer kalınsa klip değiştiriyoruz. Böyle olursa hepsine aynısını yapın. Şimdi YouTube'yi açın ve arama kısmına Alight Motion Shake Pack yazın. Buradan istediğinizi seçin. Sonra açıklama kısmına basın, oradan Alight linkine basın. Sizi Alight Motion atacak. Sonra istediğiniz shake seçin. Sonra istediğiniz shake'in üstüne basın ve efektler deyin. Sonra efektleri kopyalayına basın. Sonra kendi projenize basın. Sonra klipin üstüne basıp efektler diyoruz ve sonra efektleri yapıştırına basıyoruz.
Sonra hepsine aynısını yapın. Ve eğer arkadaşlar Shake Q R kod ise ilk önce ekran görüntüsü alıyoruz ve sonra Q R kod okuyucu uygulamasına giriyoruz. Burada ekran görüntüsü aldığımız fotoyu seçiyoruz ve üstüne basıyoruz, sonra Q R kodu taraya basıyoruz, tekrar YouTube'ya giriyoruz ve Alight Motion C C Pack yazıyoruz. İstediğiniz seçin. Ekran görüntüsü alın, Q R kod okuyucu uygulamasına girin. Q R kod fotosuna basın. Sonra tarayıcı açın kısmına basın. Burada bütün katmanları üstüne basın ve hepsine kopyalayına basın. Projenize geçin. Ve buraya basın ve katmanları yapıştırına basın. Sonra tekrar hepsine seçin ve videonun sonuna kadar uzatın. Tekrar YouTube girin ve Alight Motion Text Pack yazın. İstediğiniz text pack seçin. Açıklamadan Alight linkine basın. Ve istediğiniz seçin ve isminizi yazın. İstediğiniz rengi seçin. Katmanın üstüne basın ve katmanı kopyalayına basın. Sonra katmanı yapıştırına basın ve isminiz istediğiniz yere koyun.
Şimdi dışa aktarın. Bu kadardı, şimdi izleyelim.
Nicolas Jackson.
Bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz.